Çizerek tekrar ediyorum. Fabrikamızın mülkiyeti hazinenin, tahsisi Milli Savunma Bakanlığımızındır. Yani burası devletin malıdır, tapusu devlettedir, öyle de kalacaktır. Firmanın yabancı ortağı sadece finansal ortaktır. Hani diyorlar ya Katar, Katar, Katar. Evet, Katar buranın finansal ortağıdır %49'uyla. %51 Türk ortaklara aittir. Her kim bu fabrikanın satıldığını, hele hele yabancılara satıldığını iddia ediyorsa bilin ki yalan söylüyor. Yani Bay Kemal işi gücü akşam yalan, sabah yalan.
Bugün de Erdoğan tank palet fabrikasındaydı. Çıktı, tankı paleti sattı diyen, sattılar diyenler yalan söylüyor dedi. Ne satması? Biz satmaktan hiç bahsetmedik.
Şimdi satıyorlar fabrikalar, tamam fabrikaları da sattılar. Onu da hadi diyelim ki bir yere kadar anladım. Allah aşkına ya, bu devletin ordunun silah fabrikası satılır mı ya? Silah fabrikası. Sakarya'daki tank palet fabrikası. Satıyorsunuz. Ya niye satıyorsunuz? Kime satıyorsunuz? Katar ordusuna satıyorsunuz.